Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, 2 haftadır yoğun bir tempo içinde video hazırlıyoruz. Önce iPhone'ların tanıtımı, daha sonra iPhone'ların kutu açılımı, iOS 26'nın yayınlanması ve bugün de iOS 26.1'e kavuştuk ve çok güzel bir haber. Apple Intelligence Türkçe desteği de bu sürümle birlikte kullanıma sunuldu. Ben de hemen bu ayarları yaparak Türkçe'ye geçtim ve bazı testler yaptım bu arada bu videoyu hazırlarken. Önce sizlere birkaç bilgi aktaracağım. Ondan sonra yaptığım testlerden size görüntüler aktaracağım. Apple Intelligence Türkçe'nin nasıl kullanılabileceğini, hangi fonksiyonlarının olduğunu ve hangi alanlarda faydalanabileceğinizi kısaca aktarmaya çalışacağım. iOS 26.1 23B 50 44 L sürüm numarasıyla geldi. Bunun I olduğunu düşünmüyorum, L'dir. Çünkü sondaki harfler genelde küçük yazılıyor. O yüzden L olduğunu düşünüyorum. Bu sürüm numarasında bir de modem güncellememiz var arkadaşlar. Modem yazılımı 1.10.00'a güncellendi. Bunu niye tekrar ediyorum sürekli? Çok basit bir örnek vereyim sizlere. Örneğin benim aracımda şu anda iPhone 17 Pro Max ile CarPlay'e bağlantı sağlayamadım. Yani dün de sağlayamıyordum. Bugün bu güncellemeyi yaptıktan sonra bir umut denedim. Ancak hala CarPlay bağlantısı sağlayamıyorum hiçbir şekilde. Normalde iOS 26 altında iPhone 16 Pro Max ile tıkır tıkır çalışıyordu. Ancak 17 Pro Max'te eşleşme sağlanamıyor. Yarın muhtemelen 17 ile ve Air ile de deneyeceğim. Şurada duran telefonlarla henüz denemedim. Acaba genel bir sorun mu yoksa benim cihazıma özel bir sorun mu bilemiyorum. Benzer sorun yaşayan arkadaşlar varsa yorumda belirtirse sevinirim. Evet, gelelim asıl konumuza, Apple Intelligence ve Türkçe desteği. Yanlış hatırlamıyorsam İngilizce ve Almanca kullandığım dönemlerde Siri'nin diliyle Siri'nin sesinin zaten aynı olması gerekiyordu. Türkçe yaptıysanız ses de Türkçe olacaktı. Neden bunu söylüyorum? Mesela ABD İngilizce seçtiğinizde ve İngiliz İngilizcesi seçtiğinizde kullanamıyordunuz örneğin. Bu birinci detay. İkincisi ise genel ayarlarından, dil ve bölge ayarlarından telefon dilini de mesela İngilizce kullanırken İngilizce yapmam gerekiyordu. Almanca kullanırken Almanca yapmam gerekiyordu. Dolayısıyla şu anda da Türkçe yaptım. Yani bu dillerin birbiriyle aynı olması gerekiyor. Bu detayı gözden kaçırmayın, sorun yaşarsanız şayet. Yine bir başka detay. Örneğin İngilizce ya da Almanca'da sadece Siri demek yetiyor. Ancak Türkçe yaptığımızda şu anda bu seçenek yok. Sadece Hey Siri algılıyor. Siri'yi söylediğimiz zaman algılamıyor. Aklınızda bulunsun. Ben uzun süre sadece Siri diyerek konuştuğum için buna da öyle konuştum. Ancak anlamadığını fark ettim, algılamadığını fark ettim. Sonra bu menü içinde sadece bir seçenek olduğunu gördüm. Bu da aklınızın köşesinde bulunsun. Mesajlar uygulamasında çeviri desteğinde Türkçe seçeneği de var artık. Bunu indirmeniz gerekiyor ayarlardan. Buraya tıkladığınızda mesela bu grup içinde şu dilden şu dile diye bir seçenek var, altta görüyorsunuz. Otomatik olarak çevir aktif edildiğinde Hangi dilden hangi dile çeviri yapmasını istediğinizi söyleyebiliyorsunuz burada. Başka bir detaysa mesela ben burada şu yazdığım şeyin İngilizce çevrileceğini düşünmüştüm ancak benim Türkçe yazdıklarım oraya Türkçe gidiyor. Çünkü karşı taraf Türkçe konuştuğunda bana İngilizce çeviriyor. Ben İngilizce yazdığımda karşı tarafa Türkçe olarak gönderiyor. Tıpkı şuradaki örnekte olduğu gibi. Burada örneğin ben İngilizce yazdım ve karşı tarafa bunu Türkçe çevirerek gönderdi. Diğer taraftaki arkadaşlar da mesela teşekkürler, kolay gelsin gibi yazılar gönderdiler ve bunlar bana İngilizce olarak geldi. Yani şöyle bir detay var. İki tane dil var. Karşı tarafın dili ve sizin ana diliniz. Bunu belirttiğiniz zaman siz kendi ana dilinizde konuşuyorsunuz. Karşı taraf kendi ana dilinde konuşuyor ve bunlar karşı taraflara, karşı tarafın ana dilinde gönderiliyor çevrilerek. Şurada komik bir yer bulmuştum. Onu size göstermeye çalışayım. Evet. Mesela yardımınız için teşekkürler. Görüşürüz yazmıştım. Burada güle kal diye bir çeviri yaptı. Güle güle mi desin, hoşça kal mı desin bilemediği için böyle bir çorba haline getirmiş. Bu tarz hatalar da muhtemelen karşımıza çıkacaktır. Ancak bu sistem şu anda çalışıyor. Dil seçeneklerini buradan en altından da görebilirsiniz ve değiştirebilirsiniz. Menünün içine girip buradan da ilgili dilleri değiştirebilirsiniz. Oldukça fazla seçenek görünüyor burada. Burada bazı seçenekler var. En azından Türkçe orada istediğiniz dili indirebilirsiniz. Birçok kişinin sorduğu başka bir konu vardı. Mail görünümü, mail uygulamasının görünümü. Elbette Apple Intelligence'la burada da yenilikler var. Tüm gelenler kutusuna gidelim şimdi. Sağ üstteki 3 noktaya bastığımız zaman kategoriler kısmını aktif edebiliyoruz. Bu daha önce var mıydı yok muydu? Bu arada lütfen bir yorum yapın, emin değilim. Yani bu Apple Intelligence'la bağlantılı bir özellik miydi değil miydi emin değilim ancak burada bir göstermiş olayım ben. Burada önceliklileri gösterdiği bir seçenek var. Bu Apple Intelligence'la bağlantılı bir özellik. O net çünkü simgesi var burada. Bunun dışında kişi fotoğraflarını göster. Bu da yine var mıydı yok muydu emin değilim. Çünkü Türkçe kullanmadım, kusuruma bakmayın. Yanlış bir bilgi vermek istemem size. Burada gördüğünüz gibi kategoriler var. Belki de kullanıyordunuz bunu zaten. Buralara geçeyim hızlıca. Sağ üstteki bölümden bu ayarları değiştirebiliyorsunuz. Evet, aramalarda da konuşmaları metin olarak ekranda sizlere çevirebiliyor bildiğiniz gibi Apple Intelligence normal şartlarda. Bu özelliği test etmek için sevgili dostum Kahraman'ı aradım. Onunla bir test yaptık. İlgili menüyü aktif ettim ancak gördük ki bu seçenek Türkçeyi desteklemiyor maalesef. Bilginiz olsun. Telefon görüşmelerindeki çevirileri Apple Intelligence Türkçe çeviremiyor şu anda. Umarım kısa süre sonra bu da eklenir listeye. Bir de Playground uygulamamız var arkadaşlar. Oyun alanı diye de çevirebiliriz bunu Türkçe'ye belki. Burayı ilk kez açtığınızda muhtemelen size ChatGPT hesabınızı eşleştirmek isteyip istemediğiniz sorulacak. Benim hesabım olduğu için eşleştirdim. Çünkü buradaki görüntüleri ChatGPT yardımıyla oluşturuyor olacak o zaman.
Ekrana hemen yansıtıyorum. Ufak tefek birkaç deneme yaptım. Yani basitçe neyin görselleştirilmesini istiyorsanız metin olarak yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz ve daha sonra alttaki seçeneklerden birine tıkladığınız zaman o sizin oluşturmak istediğiniz sahneye ekler yapıyor. İşte ne bileyim havai fişekler oluşturuyor, işte ne bileyim havai fişekler oluşturuyor, bir yaz sahnesi gibi yapıyor ya da bir kış sahnesi gibi yapıyor. İsterseniz çizim olarak, isterseniz animasyon tarzı yapıyor, isterseniz kara kalem yapıyor. Çeşitli özellikler var. Kullandıkça kendiniz de zaten test edeceksiniz. Bu da sistemde yerini aldı ve kullanılabilir durumda. Bir başka yenilik ise metinlerle fazlaca haşır neşir olan insanların işine yarayacak bence. Burada örneğin bir metin yazdım. Çok kısa bir metin. Bunu şöyle seçtiğim zaman mesela ekranda görüyorsunuz, şurada bu simgeye bastığım zaman Apple Intelligence sembolüne bastığımda burada yazma araçları çıkıyor karşıma. İşte bu devrik bir cümle olabilir. Buradan düzelt diyebilirim. Yeniden yaz diyebilirim. Samimi bir şekilde yaz, profesyonel yaz vesaire tarzında seçenekler ekranda görüyorsunuz. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Samimiye basalım. Bu şu anda benim yazdığım metni samimi bir dilde ufak tefek değişiklikler yaparak tekrar sunuyor. Özgün'e geri dönelim. Hadi başlayalım dememiştim ben galiba. Özgün'e dönelim. Öyle bir şey yok. Evet. Kendisi eklemiş. Ya da şöyle yapalım. Yeniden yaz diyelim. Metni kısalttı mesela. Selam arkadaşlar. Bu videoda iOS 26.1 ile gelen Apple Intelligence Türkçe desteğini anlatacağım. Aslında sadeleştirmiş, güzel olmuş. Kısa tutmakta fayda var. Bunu kabul ettiğim anda bu metin burada yerini alıyor. Bir başka özellik ise Genmoji özelliği arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Aslında bunların hepsini anlattık sizlere. İngilizce ya da Almancaydı telefonum tabii bunları anlatırken. Mesela burada yine Apple Intelligence'ı açalım. Şöyle aşağı gidelim. Oluştur diyelim. ChatGPT ile oluştur kısmında diyelim ki bir kalp simgesi ekle. Bu metnin içine kalp simgesi ekledi. Mesela alt tarafta da seçenekleri görüyorsunuz. Kalp simgesini metnin sonuna taşı, kalp simgesini başlığa ekle vesaire vesaire. Metnin sonuna taşıyalım. Gönderelim. Buraya eklendi. Ama bunun dışında göstermek istediğim başka bir şey ise şuraya şöyle yapalım. Kalp görseli oluştur diyelim. Mesela bu da yine Apple Intelligence kapsamında bir özellik. Böyle bir talep gönderdiğimiz zaman GPT'yi kullan diyorum. ChatGPT'yi kullan dedim. Tıpkı uygulama içinde oluşturduğumuz gibi burada da bu tarz görseller oluşturuyor. Tamam dedim, kabul ettikten sonra bunun altına gelerek metnimi yazmaya devam edebiliyorum. Yani buraya bir görsel ekleyecekseniz internette aramanıza, kopyalayıp buraya getirmenize gerek yok. Direkt burada da yazarak ChatGPT aracılığıyla oluşturulmasını da sağlayabiliyorsunuz. Bu özellik sadece bu uygulama bazında değil, mesajlarda da kullanılabilir, mailde de kullanılabilir. Sistem genelinde her istediğiniz yerde kullanabilirsiniz bunu.
Evet, bir başka özellik ise görsel zeka özelliği. Şuraya basarak aktif edebildiğim bu özellik sayesinde objeleri örneğin üzerine tutmam yetiyor. Burada bunun ne olduğuyla alakalı, bunun nasıl bir bitki olduğuyla alakalı bana ekranda direkt olarak bir yazı çıkarıyor. Tabii soru da sorabilirim buraya basıp. Bu nedir diyelim mesela örnek olarak. Yapay olduğunu bile anladı. Bu gerçek bir bitki değil. Açığımızı da çıkarttı ortaya gayet güzel bir şekilde. Peki şu tarafa dönelim. Mesela şu tarafa dönelim. Buradan bir fotoğraf çektim. Bunlar nedir diyelim. Bedir değil ya. Nedir? Burada gördükleriyle alakalı tabii bilgi veriyor. Ancak üst taraftakinin mesela iPhone 17 olduğunu anlayamıyor ya da alttakinin iPhone Air olduğunu anlayamıyor. Sadece gördüğü görseller üzerinden yanıt veriyor. Peki bunu başka nasıl kullanabiliriz bu özelliği? Şöyle bir örnek göstereyim yine size. Hemen kendi Instagram hesabıma bir gideyim. Şuradan bir video açayım. Mesela şurada bir ürün var. Diyelim ki bir ürün gördünüz ve ekran görüntüsü aldınız. İşaretlediniz ve ara dediniz. Hemen bu işaretlediğiniz ürünü internette arayarak bulduğu sonuçları size gösteriyor ve oradaki ürünün ne olduğunu size aktarıyor. Yine başka bir video. Buradan bir ekran görüntüsü alalım. Bunu işaretleyelim ve ara diyelim. Evet, alt tarafta Starlink ile alakalı görseller de buldu. Tabii çektiğiniz açıya bağlı da değişebilir. Bu arada bulduğu görsellerden bir tanesi de direkt olarak benim paylaşımımı retweetleyen ya da yorum yapan sevgili Emre'nin yorumu ilginç burada çıktı. Bu da görsel zeka bu şekilde çalışıyor. Kullanım alanları artık size kalmış. Nasıl dilerseniz, ne şekilde kullanırsanız yaratıcılığınıza kalmış. Bence oldukça faydalı bir özellik olacak. Bunun dışında AirPods'lara da canlı çeviri özelliği olan AirPods'lara da yeni diller eklenmiş arkadaşlar. Ancak bu eklenen diller arasında Türkçe maalesef yok. Çünkü bunu şunun için bekliyorduk aslında. Türkçe desteği gelir diye umuyorduk Apple Intelligence geldiği zaman. Evet, Apple Intelligence şu anda kullanılabiliyor ancak bu çeviri özelliğinde Türkçe desteği yok. Tıpkı aramalarda yaptığı çevirilerde Türkçeyi desteklemediği gibi. Bu arada örneğin fotoğraflar uygulamasında obje silme özelliğini anlatmayı es geçtim sanıyorum. O yüzden kısa bir tekrar alıyorum şu anda. Videosu var ekranda aslında. Bazı objeleri, istenmeyen objeleri telefon ekranından kaldırabiliyorsunuz. Aslında bu zaman zaman kullanılabilen bir özellikti. Ancak şu anda sistem entegrasyonu tamamlanmış bir şekilde herkes için Apple Intelligence desteği olan cihazları kullananlar için kullanılabilir durumda.
Bir başka detay ise aslında özetleme detayı arkadaşlar. Yani bir mail geldiğinde, size uzun uzun mailler geldiğinde bu özelliği aktif ettiğinizde bu maillerden bir özet çıkararak size sadece iki satır bir şey gösterebiliyor. Mesela çok uzun bir mail aldınız ve maaşınıza zam yapıldı diyelim. Hadi maaşınıza zam yapıldı örneği daha güzel belki. Maaşınıza zam yapıldı diye size iki satırlık bir yazı yazıyor. Onun dışındaki detayları da tabii maile girip kendiniz okuyabiliyorsunuz. Evet, ufak tefek hatalar da olabiliyor. Şu anda gördüğünüz AirDrop simgesi burada normal görünüyor. Ancak koyu moda girdiğimizde, koyu moda geçtiğimizde kenarlarında beyaz köşeler görüyorsunuz. Tahmin ediyorum bu bir hata. Böyle olması tasarlanmadı, böyle olması beklenmedi gibi geliyor bana. Tabii ben bunu koyu renkte kullanmadığım için, koyu modda kullanmadığım için gözüme batmıyor. Ancak koyu kullananlar varsa böyle bir küçük hata var, bilginiz olsun. Bunun dışında bir de örneğin ben de şu anda kontrastı arttır seçeneği şurada. Buraya bastığım zaman telefonun kontrastı arttırılıyor. Ancak daha önce bu bütün objelerin kenarlarında gerçekten fark edilir derecede kalın beyaz çizgiler vardı. Şu anda böyle bir çizgi ortaya çıkmıyor. Hatta oldukça koyulaştırsam, koyu moda geçip bunu da aktif etsem bile bu görünmüyor. Biraz daha hoş bir tasarım, biraz daha ince ayarları yapılmış bir tasarım diyebiliriz sanıyorum buna. Evet, yani muhtemelen şu anda burada anlatamadığım bazı özellikler daha vardır sistemde. Bunları da kullandıkça sizlere X hesabım üzerinden paylaşıyorum. Lütfen takip edin. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni gönderin. Abone değilseniz lütfen abone olmayı tercih edin. Bunu söylemiyorum ancak bunu söylemem gerektiğiyle ilgili çok fazla eleştiri alıyorum. Çünkü insanlar unutabiliyorlar. Doğal olarak ara sıra hatırlatmak gerekiyor. Benden şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Keyfini çıkarın Apple Intelligence'ın.